Lan o neyle kaçıyor? Ha, Dilo sürüsü, gel gel oğlum, gitme oraya. Kardeşlerim var. Arkadaşlar, bu arada Dilo gittim. Eğer Dilo'nuzu isminizi katmanızı istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Bu videoya 5 like istiyorum. Yanımda Yaz Yiğit var. Hoş geldiniz. Uzun zamandır.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar, ev görüldü.
Eve saldırıyor.
Koş lan. Koş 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 koş. Koş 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 koş.
3 saat sonra.
Dur. Aferin. Yani dinlenmişim halde. Balık iç. Bu arada balık avladık biraz. Bizim Dilo'yla. Oğlum 10-10 çok az dolduruyor ya. Şu hepsini yedim gitti. Bu neymiş?
<laughs>
Bu neymiş? Pterodon. Doğru mu? Havadan gelmesin mi?
O değil.
Quetzal. <gasps> Çok güzel.
O ne ki?
Uzay. Bu da <gasps> Tontiş. Tontiş'i buldum. Lütfen kayıtlı olayım. Ay, kayıttayım da. Aa, Tontiş'i buldum. Tontiş. Bunun ismi Tontiş.
Bu şey değil mi?
Dodo.
Nerede?
Tontişim benim. Tontiş'i bulduk arkadaşlar.
Bunu mu evcilleştiniz?
Buradan bunu da evcilleştireyim mi? Ama bu çok canı var.
Onu
Bir arkadaşlar ama bak bunları öldürürsen çok güzel olur. Ama öldüremem. Niye de? Ben level verdim mi? Benim level almam ne kadar var?
var.
Benim level almama daha var. Evet. Kamp ateşim nerede? Evde olsun. Ay dışarıdaydı doğru. Lütfen et olsun yaz. Yaz, et yok. Ama yumurtamız var arkadaşlar.
Dırırı. Evet, tamam. Yumurta yiyeceğim.
Sen durdun değil mi? Aferin oğluma. Mızrak açalım mı? Aa, mızrak da açılmış. Mızrak yapak mı?
Yapak bence.
Aa no. Tamam. Okay, stop. No problem. İngilizcem nasıl? Hı. Arkadaşlar, First Person'da oynayacaktım. Unuttum. Right. Yeah. Wood is. Yeah. Okay. Yeah. Okay.
Yeah, okay.
Two mızrak. Mızrağın İngilizcesi neydi lan? Bilen varsa yoruma yazsın mızrağın İngilizcesini. Ama çeviriden bakmayın. Çeviriden bakana x 10 puan veriyorum. Şaka lan şaka, ne yapıyorsunuz yapın. Değil mi?
Evet.
Allah Allah. İşe bak ya.
Arkadaşlar hadi hayvan eğitelim. Arkadaşlar bunu eğitiyorum. Eğitirim ama.
Eğitemezsin bence.
Eğitirim, bayıltması kolay. Ama yemek şey yapamam.
Yanı kadar
Yetiştiremem. Arkadaşlar. Bir tane Triceratops'umuz yok mu? Triceratops is game over. Arkadaşlar bir tane mısapan yapacağım. Mısapan. Ama bir sürü taş lazım. Bir de taş dünyası lazım. Ya taş nereden bulunur?
etrafta.
Kayadan mı?
Kaya neyden bulunur?
Allah çok az veriyor. Ne söyleyeyim? Çünkü zorda oynuyoruz ya da normalde oynuyoruz.
Normal mi?
Normal tabii.
Niye 4 taş 4 taş?
Ne bileyim ya. Serverda olsaydım şu an iyi olurdu.
20 taş bir.
Ha yok lan. Bir tane vuruyor. Direkt sana 300 taş geliyor. He oğlum. Şimdi çiğ köfte nerede? Ha burada. Kaç level lan acaba? Bakayım mı abi?
Bak.
Arkadaşlar çok erken mi oldu Triceratops? Daha erken mi? 10 level. Tamam.
Öldürürüz. Ay bayıltmaz ya.
Öldürmek değil ama.
Bayıltırız. Ondan sonra öldürür.
Amacımız bayıltmak, öldürmek değil. Biz katil miyiz? Benim nişancılığım bu arada çok güzeldir. Yaz video Minecraft'ın. Ya da headshot at.
Geliyor.
Ya onu gelsen ne yazar? Noob buraya çıkamaz ki.
Ya bizi zıplıyormuş.
Yeah. Ben zıplarım oğlum, hayırdır. Ah. Aha kötülük. Aha kötülük. Abi kaçıyor bu.
Kim vuruyor sana?
Ananı avradını.
Ne oldu?
Kaç geliyor. Zeki değilsin ama.
Kaçıyor cenaze aldı işte.
Haydi gel. Lan. Hadi bakayım bayıl. Kaçtı ona sopayla vurdum.
İki tane şeyi kaldı.
Bu kaya kırılmaz bu. Aha. Gel buraya.
Fark ettin mi? Oyunda titriyor.
Hayır. O şeyi savundu. Gitme senin lanet olası. Karşıya geçen gitme.
Sen bu ip onda yoksun.
Ne?
Hayır.
Alındı mı?
Aa! Bayılttık. Bayılttık. Ama bizde Majo veriyor.
Ot. Ot.
Hadi hadi. Mejo geldi. Mejo, Mejo. Hadi Mejo gelsin.
Böyle gelmesinde bir şey olmaz ki.
Mejo en sevdikleri yemek. Otoburların. Etoburların ne söyleyeyim mi? Çiğ lezzetli et.
Her şey
Ya bizim bildiğimiz pirzola.
en uzun boylu olan
Diyaz kafayı yedi. Dondurmayı da beni donduruyor. Arkadaşlar korona değil kesinlikle. Yaz öksürüyor sadece. Sen <gasps> havuç da çıkmış, havuç da çıkmış. Havuç en sevdikleri.
kavucu ben de severim. Ben tavşan.
Yaz bir tavşan. Bugs Bunny. <laughs>
Bana da annem baskı.
Ne alaka? Aa, First Person oynayacak değil mi? Benim daha güzel. Böyle mi?
Diğer taraf diğeri.
Böyle mi?
Aha.
Bence diğeri daha güzel.
O zaman olmasın.
Evet. Neyse yorumlarda yazın. Kaç dakika oldu mu? Lütfen ya. Oh, tamam tamam. No problem. Ha, yaz. Çok sinirliyim. Pterodon'a gideceğim. Oha ben 25 levele kadar eğer arkadaşlar bir dahaki bölümün serverda gelmesini istiyorsanız artı 100 like. Şu an direkt serverda devam edeceğim ben. Abarttım değil mi artı 100 like?
<coughs> Ay.
Çünkü serverda level veriyorlar. Her şeyi açabiliyorum. Hadi bakalım iyi.
Bir de geliyormuş.
He?
Bir de geliyormuş.
Şey yapsana sana yüklesene.
Ne?
Ark. He yaz bak burada ne buldum. Dı. Hadi vur.
Bayıldı.
Ay.
Nereye girdi o?
Lan.
Tövbe.
Lan. Abi AFK. Abi AFK. Lan.
O nasıl oraya geçti?
Vallahi vururum. Bak mızrak atarım kafana. Lan.
Kaç. Bir tane kaldı.
<laughs>
Bu neydi?
Ne? Ben bunu öldürdüm. Vahşiyim ben. Bana cani deyin.
Johnny.
<laughs>
Cani'nin canisi.
Tavuk öldürdüm hem de dönem öncesi. Arkadaşlar bayıltmamız lazım.
Uyuyor mu lan?
Evet. Bir dahaki bölümde devam edelim mi? Burada keselim.
Kaç dakika oldu?
Bayağı oldu ya. Devam edelim mi bir dahaki bölüme?
Aha.
Ben ciddi.
Evet, bir tane daha geldi. Evet arkadaşlar, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Eğer bir dahaki bölümün gelmesi istiyorsanız 3 like atmanız yeterli. Abone atmanız 3 like, evet, 3 like. 3 like. 3 like garanti zaten. Hadi hadi. 7 like, evet. 7 like atarsanız bir dahaki bölüm gelecek. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye bye.